Baktı bu böyle. Orayı, orayı tanımadı yani. Ben maksus yapayım tabii. Dede dedi, kaybolduk dedi. Tamam dedi, daha dedi evi bulamayız biz dedi falan. E ne yapacağız Osman dedim ya, ben de bilmiyorum dedim da sen dedim nasıl dedim biliyorum dedim, dedim. Bilmiyorsun şimdi nereye gideceğiz dedim ben. Dedi, e dede dedi kaybolduk dedi, evi evi bulamam daha dedi. Bu sefer ben iyi tamam dedim, bir belki buluruz dedim, bir dolaşalım dedim aşağıdan. Eskiden burada şey vardı, tren yolu.
Hı hı. Yani.
O, o yoldan yeni yapmıştı. İşte o yoldan öyle Sıpa yeni yapmıştı. Oradan geçtim, bu Fethiye Caddesi'nin en aşağı oraya geldim. Bir baktı, o caddeyi gördü ya. Ay, bir seviniyor, bir seviniyor. Dede bulduk evi değil. Tamam değil, kaybolmadık daha değil. Biz de eve gidebileceğiz tabii şimdi de. <laughs> Ha o caddeyi buldu ya. Hiç unutmuyorum bunu.
Hep onun bile anlatıyorsun zaten. Başka bir şey yok.
E yok, çocukken öyle yaptım da.